Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Kampımızın ikinci günündeyiz. Yani ses olaylarının ünsüzlerle ilgili olan kısmını işleyeceğiz. Yine kitabımız önümüzde açık. Kitabınızın üzerine notlar alabilirsiniz. Hemen sayfa 7'yi açıyoruz. Zaten henüz konumuzun çok başındayız. İkinci günümüz. Umarım güzel ve hayırlı bir kamp olur arkadaşlar. Evet ve ünsüz benzeşmesi şu şekilde hemen bakıyoruz. Ünsüz benzeşmesine, ünsüzlerle ilgili ilk konu. Şimdi arkadaşlar sert ünsüzlerimiz vardı. Neydi? Fıstıkçı Şahap ünsüzleriydi değil mi? F, S, T, K, Ç, Ş, H, P ünsüzleriydi. İşte Türkçe'de sert ünsüzle biten bir harften sonra yumuşak ünsüzle başlayan bir ek geldiğinde yumuşak ünsüzler sertleşerek Ç, T, K'ye dönüşür. Bu duruma ünsüz benzeşmesi ya da ünsüz sertleşmesi adını veriyoruz. Ben bunu şu şekilde kodladım. Fıstıkçı Şahap şeklinde kodladım. Oradaki tabii ki ünsüz harflere dikkat etmeniz gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Türkçe'de bir sözcük F, S, T, K, Ç, Ş, H, P ile biter. Onun üzerine B, C, D, G ile başlayan bir ek gelir. Ve oradaki sertler vardı ya, hani şunlar sert oluyor. Sert ünsüzler oluyor. Yumuşak olanları ne yapar? Şuradaki yumuşakları kendisine benzettiği için, kendisi gibi sertleştirdiği için biz bu duruma sertleşme ya da ünsüz benzeşmesi ya da ünsüz sertleşmesi diyoruz. Şimdi seçkin ifadesine bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle yan tarafı kullanıyorum yazmak için. Seçkin ifadesine baktığınız sertleşme olup olmadığını nasıl anlayacaksınız? Şöyle yapıyoruz. Seçmek, ondan sonra gıngin diye ekimiz var. Kınkin diye ekimiz yok. Seçgin, seçkin. Neden? Çünkü Ç sert bir ses, G yumuşak bir ses. Sert olan daha baskındır. Baskın olan, zayıf olanı yani yumuşak olanı kendisine benzetecek, kendisi gibi sertleştirecek. O yüzden ben bu duruma zaten ünsüz benzeşmesi ya da ünsüz sertleşmesi diyorum. Yine unutkan ifadesine bakıyorsunuz. Unutmaktan şöyle unutgan mı, unutkan mı? İşte bu şekilde T sert bir ses, G yumuşak bir ses. Sert olan yumuşak olanı kendisine benzetti. Unutkan, T ve K, seçkin, Ç ve K bunlar ünsüz benzeşmesi ailesinden iki üye olup yan yana geldiği için ünsüz benzeşmesini oluşturdu diyoruz. Aynı şekilde susgun, suskun, S ve K yan yana geldi arkadaşlar. En çok bunu sayılarda görebiliyoruz. Sayılarda ya da bütün sözcüklerde buna uyulmaması zaten bir yazım yanlışı. Yazım yanlışı olarak tabii ki karşımıza geliyor. 2015'de değil. Zaten söylerken zorlanıyorum. 2015'de değil. Çünkü neden biliyor musunuz? Çünkü 5D değildir. Böyle bir şey yok. Nedir o?
5T'dir. Dolayısıyla 5T'yi de bu şekilde yazarız. Yani 2015T. Yani 5 ve T'deki iki ünsüz yan yana geldiğinde fıstıkçı şahap ünsüzlerinden olduğunu anlayabiliyoruz. Bitti, bitti. Şimdi bunu genelde şununla karıştırıyorsunuz. Ünsüz türemesi olarak alıyorsunuz arkadaşlar. Bitti diyorsunuz hocam, iki tane ünsüz yan yana gelmiş. Ünsüz türemesi olmaz mı? Olmaz. Ünsüz türemesi değildir. Çünkü neden biliyor musunuz? Bit, di'dir bu. Yani eklerin görevlerini, anlamlarını, yazılışlarını doğru bilmemiz lazım. Bitmek fiil köküne d, di görülen geçmiş zaman eki geldi. T sert bir ses, S diyorum. D yumuşak bir ses, Y diyorum. Sert olan her zaman baskındır. Böyle düşünün. Sert olan yumuşak olanı kendisine benzetir gibi düşünebilirsiniz. Bitti ifadesinde ünsüz türemesi, ikizleşmesi yoktur. Ünsüz benzeşmesi vardır diyoruz. Bitki ifadesi arkadaşlar. Şimdi bitki ne demek? Bitmekten bitki, bitki olmuş. Unutmayın. Yine T sert bir ses, G yumuşak bir ses. Sert olan yumuşak olanı kendisine benzetiyor. Sesteş ifadesinde S sert bir ses, D yumuşak bir ses, sesteş. Sert olan yumuşak olanı kendisine benzetti. Çalıştı, çalıştı. Bakın fark ettiniz mi hemen? Yaşca, yaşça. Sert olan Ş, yumuşak olan C, sert olan yumuşak olanı kendisine benzetti. Çalışkan aynı şekilde çalışkan. Küstü, küstü. 4D değildir de 4T'dir. Neden biliyor musunuz? Çünkü 4 şu şekildedir arkadaşlar. 4D diye yazabilir misiniz? Hayır. Nedir onun doğru yazılışı? 4T şeklinde yazılacak. Buraya da sakın ünsüz ikizleşmesi demiyoruz. Tamam mıdır? Devam ediyoruz. Dilekçe, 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 K ve Ç yan yana geldi. Askı, askı gördüğünüz gibi S ve K yan yana geldi. Burada da ünsüz benzeşmesi vardır diyeceğim. Tekrar söylüyorum. Sonu F, S, T, K, Ç, Ş, H, P ünsüzleriyle biten bir sözcüğe B, C, D, G ile başlayan, yani yumuşak ünsüzle başlayan bir ek geldiğinde sert olan fıstıkçı şahap üyeleri yumuşakları kendisi gibi sertleştirir. Bu yüzden zaten bu kurala ünsüz sertleşmesi diğer bir adıyla kendisine benzettiği için ünsüz benzeşmesi adını vermişiz diyoruz arkadaşlar. Şimdi ünsüz benzeşmesi kuralına uyulmaması bir yazım yanlışıdır. Sevinçten mutfakta ifadesi yanlış. Zaten söylerken zorlandım. Sevinçtendir doğrusu. Mutfaktadır doğrusu arkadaşlar. Buna da dikkat ediyoruz. Kök halinde sözcüklerde iki sert ünsüz yan yana gelebilir. Bu çok tesadüfi bir şey. Burada ünsüz benzeşmesi vardır demeyeceğiz. Defter ifadesinde FT, pasta ifadesinde ST, biftek, FT, hasta, ST. Buralarda ünsüz benzeşmesi yoktur. Çünkü bunlar kök halindedir. Ünsüz benzeşmesi olabilmesi için kök artı ek olması gerekiyor. Kök artı ek burada var mı? Yok. Gördüğünüz gibi kök halinde sözcükler olduğu için buralarda ünsüz benzeşmesi yoktur diyeceğiz.
Bir notumuz daha var karıştırmamanız için. Cağız ve gen ekleri ünsüz benzeşmesi kuralına uymaz. Bu da istisnadır. Türkçe'de böyle konuların istisnaları vardır. Bunlarla da barışık olmanızı istiyorum. Çocuk çağız demiyoruz. Çocuk cağızdır değil mi? Ya da beşken demiyoruz. Beşgendir o. Ya da Mehmet kil demiyoruz. Mehmet Gil. Ya da dörtken değil dörtgen. Bunlar da istisna durumudur diyoruz arkadaşlar. Tamam mıyız? Her yorumu mutlaka alta yazın anlamadığınız kısımları. Geldik yumuşamaya. Zaten ünsüzlerde en çok ünsüz benzeşmesi ve yumuşama karşımıza geliyor. Yumuşama şu şekilde çıkıyor. Buna da dikkat etmenizi istiyorum. Yumuşamanın diğer adı ünsüz değişimidir ve son yıllarda artık yumuşama olarak değil de ünsüz değişimi olarak karşımıza gelmeye başladı. Ben bunu ketçap olarak kodluyorum. KTÇ, KTÇP olarak kodluyorum daha doğrusu. KTÇP sesleri yan yana gelip ketçap kodlamasını oluşturdu. Buna dikkat edelim. Yani sonu P, Ç, T, K yani K, T, Ç, P ünsüzleriyle biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde bu P, Ç, T, K yumuşar, C, D, G'ye dönüşür. Mesela yurt sözcüğünün sonu T ile bitti. Buradaki kodlamaya uyuyor. Ünlüyle başlayan bir ek geldi. U geldi. Yurtu olmadı, yurdu oldu. Yani yumuşadı. Yani şuradaki T ne oldu arkadaşlar? D'ye dönüştü. Kanat kanadı, kanatı demiyoruz değil mi? T D'ye dönüştü. Bilek bileği, K yumuşak G'ye dönüştü arkadaşlar. Genç, geç daha doğrusu geçikmek mi dersiniz, gecikmek mi dersiniz? Gecikmek. İşte buna dikkat etmenizi istiyorum. Mesela diğerlerinde yurt yurdu, kanat kanadı, bilek bileği, onlar da çekim eki alırken ünsüz yumuşaması olmuştu. Geçten gecikmek, geç başka bir şey arkadaşlar. Gecikmek başka bir şey. Şuradaki ık, ik yapım ekidir. Yani yapım eki alırken ünsüz yumuşaması oluştu. Ayrıntılarda karşımıza çıkabilecek bir konudur. Hangisinde çekim eki alırken ünsüz yumuşaması yaşandı, hangisinde yapım eki alırken ünsüz yumuşaması yaşandı diye. Renk rengi K'nin G'ye dönüştüğünü görüyoruz. Yumuşama. Güç gücü arkadaşlar yumuşama. Ağarmak. Neden saçların ağarmış arkadaş değil mi? Ağarmak. Oradaki aktan bahsediyoruz. Saçın ağarması, böyle beyazlaşması, ak düşmesi, aktan ağarmaktır bu. Ya da mesela adım atmaya mecalim yok diyorsunuz ya. Atmaktan adımdır o. Yani şuradaki T'nin D'ye dönüştüğünü görüyorsunuz. Adım sözcüğünde de ünsüz yumuşaması vardır diyeceğiz. Yudum ifadesi, iki yudum su içti diyorsunuz. Yuttum değil mi? Yutmaktan yudumdur arkadaşlar. Yine T'nin D'ye dönüştüğünü görüyorsunuz. Gidip ifadesinde ve hatta giden ifadesinde dikkat edin. Giden. Giden ifadesinde de yumuşama var. Neden? Çünkü gitmekten en an sıfat fiil eki geldi ve buradaki T'nin D'ye dönüştüğünü görüyorsunuz. Gidip ifadesindeki T'nin yine D'ye dönüştüğünü görüyorsunuz. Yani burada sanki sözcüğün kökünde bir değişiklik oluyormuş gibi.
Tamam mı? Yani bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Mesela yudum sözcüğünde yumuşama var mı yok mu? Bunu bilmiyorsunuz. Gelen eki atın. Yudmak mıdır, yutmak mıdır? Şimdi yudumdu ya bu. Gelen eki umu attım. Yudmak kaldı dışarıda. Değişmiş. Demek ki o yutmaktır. Demek ki oradan biz T'nin D'ye dönüştüğünü bilmemiz gerekecek. Ya da yurdu sözcüğüne bakıyorsunuz. U'yu attık. Yurdu mudur, yurt mudur? Yurttur. Demek ki U'yu attığımda yurdu diye Denizli'nin D'siyle kalıyorsa öncesi yurttur. Demek ki orada bir yumuşama olmuştur. Bu şekilde de eki atıp sözcüğün köküne bakarak da bulabilirsiniz. Sağlamasını yapabilirsiniz diyorum. Tabii ki yabancı kökenli bazı kelimelerde yumuşama olmaz. Bunu uyarıyorumla veriyorum. Çok fazla karşınıza çıkıyor. Hem yazım kurallarında çıkıyor hem de ses olaylarında karşınıza geliyor. Ben buna ünsüz yumuşamasına aykırılık diyorum arkadaşlar. Ünsüz yumuşamasına aykırılık. Tabiat tabiatı demiyoruz. Tabiatı. Millet milleti demiyoruz. Milleti, hürriyeti, ahlakın değil ahlakın, edebiyatın değil edebiyatın, evrağı değil evrakı, hukukun, ittifaka şeklinde buralarda ünsüz yumuşaması yoktur. Ben buna ünsüz yumuşamasına aykırılık diyorum. Bunun da sebebini sorabilir size, yabancı kökenli sözcük olduğu için. Özel isimlerde yumuşamayı yazı dilinde göstermiyoruz arkadaşlar. Mesela Zonguldak'a diyoruz konuşma dilinde ama yazarken Zonguldak'a diye yazmalıyız. Böyle yazmazsak yazım yanlışı olur. Hem de ses olayı kuralına uymamış oluruz. Tokadı değil tokattı. Bukedin değil buketin, karabüe, karabüe. Yani bu şekilde karabüe diye yazıyoruz ama yazılışta karabüke şeklinde yazmamız gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Evet, yine bu bizim için önemliydi diyoruz. Yine burada uyarı yorumlar var. Uyarı yoruma da dikkat etmeniz gerekiyor. Bazı tek heceli sözcüklerde yumuşama olmayabilir. Set, setti demiyoruz, seti diyoruz. Çöp, çöpü değil, çöpü diyoruz değil mi? Ya da aşkım değil, aşkım. Ya da icinden değil, içinden. Yani burada çöp, iç, aşk, set, bagış, bağış, bağış demiyoruz. Bakış. Bağış diye bir şey var ama o farklı bir şey. Biz burada bakmaktan olan bakıştan bahsediyoruz. Bu bağış ayrı bir şey. Burada herhangi bir ses olayı yok zaten. Süt, sütü, yapılmış ifadesinde P, B'ye dönüşmedi. Maçı izliyorum derken macı değil maçıdır doğrusu. Yani bunlar da yumuşama olmamıştır. Bunlar da şu kategoriye girer. Ünsüz yumuşamasına aykırılık vardır bu sözcüklerde arkadaşlar. Karşınıza böyle gelecektir. Şimdi bir dikkatimiz var. Bu dikkatin gözünüzden kaçmasını istemiyorum. Bazı sözcükler yapım eki aldığı için yumuşamaya uğrar. Bazıları ise çekim eki aldığı için bu ayrım soruda karşına gelebilir. Buna dikkat etmelisiniz. Çekim eki alırken olanlara bakıyoruz. Çekim eki alırken zaten sözcüğün anlamı değişmiyor. Kulak kulağa, tamam, yumuşama olmuş. Sayaç sayacı, çorap çorabı, bunlar çekim eki aldı. Sözcüğün yapısı değişmedi, türü değişmedi ama hemen yan tarafa baktığınızda yudum sözcüğünü vermiştim. İşte orada yapım eki var. Yutmaktan, yutum, yudum değil mi?
Mesela yedek diyorsunuz ki ünlü oyuncu yedek kaldığı için sıkıntı yaratıyor diyorsunuz. Sıkıntı çıkardı takımda diyorsunuz. Yedek, yetmekten yedektir değil mi? Yetmek değil mi? Yetmekten yedek olduğu için buradaki T'nin yine D'ye yumuşadığını gördük. Çoğalmak ifadesine bakıyorsunuz. Çoğaldı, bir sürü bir sürü bir sürü oldu ama çoktan çoğaldı. Çok çoğalmak, yine buradaki K'nin yumuşayıp yumuşak G'ye dönüştüğünü görebiliyorsunuz. Yetmekteki T'nin yine D'ye yumuşadığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, yine bizim için önemli bir konu ünsüz düşmesi. Şimdi özellikle sonu K ünsüzü ile biten bazı sözcükler cık, cik, L gibi bazı özellikler aldıklarında sondaki K ünsüzü düşebilir. Ben buna ne diyeceğim? Ünsüz olduğu için ünsüz düşmesi diyeceğim arkadaşlar. Küçük, küçücük ifadesine baktığınızda şuradaki K'nin düştüğünü görüyorsunuz ve küçücük şeklinde yazıldı. Eksilmek. Mesela diyorsunuz ki dostlar bir bir eksildi diyorsunuz. Eksilmek sözcüğün kökü eksiktir. Eksikten eksilir değil mi? Ya da sağlıkcak, sağlıcak. Buradaki K'nin gene düştüğünü gördük. Ek aldığı için alçacık, alçaktır kökümüz. Alçaktan alçak. Sürekli kökümüz diyorum. Farkında mısınız? Yani sizde bir şey uyandı mı? Demek ki bu konuyu doğru bir şekilde yapabilmemiz için bizim ek kök yani sözcükte yapı konusuna ihtiyacımız var. O konuya gelince zaten anlatacağım. Orada da bunları yine görebilirsiniz bir kısım. Yamuk, yamulmak değil mi? Yamuktan geliyor. Yamuk, yamulmak. Yumuşakçık, yumuşacık. Buradaki K gitti yine. Yükselmek, yüksekten yükselmek. Yine gördüğünüz gibi. Alçaktan alçalmak arkadaşlar, yine K'nin gittiğini görüyorsunuz. Çabukcak, çabucak, K düştü. Ufak, <laughs> ufalmak yine aynı şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi ne oldu? K düştü. Minik, minicik, K düştü, minicik oldu. Seyrelmek, seyrekten geliyor. Yine kendisindeki bir ünsüzün düştüğünü görüyoruz. İşte biz buna ünsüz düşmesi diyoruz ve hemen bu konuda sizi uyarıyorum. Bu sözcüklerde de ünsüz düşmesi vardır arkadaşlar. Adaş sözcüğü addaştan geliyor. Bir tane D gitmiş. Kaldırım sözcüğü kalktırmaktan geliyor. Yine kalktırmak, bir tane gördüğünüz gibi K gitmiş. Küçümsemek, küçük imsa ımsa eki geldi, K düştü. Getirmek, geldirmekten, geltirmekten geliyor hatta D ünsüzünün düştüğünü görüyorsunuz. Evet, bazı birleşik sözcüklerde de ünsüz düşmesi görülebilir. Üst teğmen, ast teğmen ifadesine baktığınızda T'lerden bir tanesinin gittiğini görebiliyorsunuz. Üst teğmen ve ast teğmen tek T ile yazılır ve bitişik yazılır. En çok karıştıracağınız ya da en çok belki sorularda karşınıza gelecek karın ağrısı iki sözcük yeşermek ve kızarmak sözcüklerinde hem ünsüz hem ünlü düşmesi vardır. Çünkü yeşil ermektir, yeşermek oldu değil mi arkadaşlar?
Ne oldu? Hem i düştü hem l düştü. Kızıl ırmak, kızarmak hem ı düştü hem l düştü. Yani hem ünsüz düşmesi yaşadı hem de arkadaşlar ne yaşadı? Tabii ki gördüğünüz üzere ünlü düşmesi yaşadı. Ünsüz türemesi diğer bir adıyla ünsüz ikizleşmesine bakıyoruz şimdi. Arapçadan dilimize giren bazı sözcükler ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında veya yardımcı fiille kullanıldıklarında sondaki ünsüz ikizleşir. Buna ünsüz türemesi ya da ünsüz ikizleşmesi adını veririz. Mesela diyoruz ki haddini bile öyle konuş diyoruz değil mi arkadaşlar? Haddi değil haddi. Dolayısıyla buradaki D'nin türediğini görüyorsunuz. Ya diyoruz ki tıbbın nazarında işte bu böyledir diyorsunuz. Tıbbın hem yumuşama var burada hem ünsüz ikizleşmesi var. Bu çok önemli. Bazen bir sözcüğün altı çizilir soruda ve der ki hangisinde birden fazla ses olayı vardır? Zan, zammı, değil mi? Zan, zanlı. İşte zannımca bu konu böyledir deriz ya hani. Etmek, olmak, kılmak, eylemek gibi bazı yardımcı eylemler bir isimle birleştiğinde ünsüz türemesi gerçekleşir diyoruz. İşte bunlar bizim yardımcı eylemlerimizdir. Af etmek, affetmek bir ünsüz türedi, ünsüz ikizleşmesi, hissetmek, hissetmek. Reddetmek, reddetmek, zannetmek, zannetmek arkadaşlar. Sır olmak, hal olmak ifadelerinde yine ünsüz ikizleşmesi görüyoruz. Ünsüz türemesi deriz ya da ünsüz ikizleşmesi deriz arkadaşlar. Tabii ki karıştırmamanız gereken önemli örneklerimiz var. Yani iki tane ünsüzü her yan yana gördüğümüzde orada işte ünsüz ikizleşmesi ya da ünsüz türemesi vardır demeyeceğiz tabii ki. Nedir? Aynı ünsüzler sözcüğün içinde yan yana gelmişse ya da aynı ünsüzden biri ekte biri kökte ise burada ünsüz türemesi yoktur. Şimdi mesela örnek veriyorum. Millet sözcüğü kök halinde bir sözcüktür ve kendiliğinden iki tane ünsüz yan yana gelmiş. Çok tesadüfi bir şekilde. Ya da kuvvet sözcüğü ek halinde sözcüktür ve tesadüfi bir şekilde iki tane V, V'nın V'si yan yana gelmiş. Bunlar kök halinde sözcük olduğu için burada ünsüz türemesinden bahsedemeyiz. Teşekkür sözcüğünde ünsüz türemesinden bahsedemeyiz çünkü kök halinde bir sözcük. Bakın hemen açıklamasını yan tarafta verdik. Bitti ifadesine baktığımızda burada bir ne vardır? Az önce söylemiştim. Bitti ifadesinde ne var? Beni dinleyenler hemen hop yorumlara yazabilir. Yorum bekliyorum arkadaşlar. Bitti ifadesinde ünsüz türemesi yok ama ne var? Hangi ses olayı var? Lütfen yorumlara yazınız. Oradan anlayacağım Nazlı Hoca'nın öğrencilerini hemen oradan hop seçmiş olacağım. Bitti. Buradaki d, d görülen geçmiş zamandır. Sadece belli bir sebepten ötürü D, T'ye dönüşmüş ama bunun sebebini sizler yazacaksınız. Sessiz ifadesine bakıyorsunuz. Buradaki ses sözcüğüne sız siz yapım eki geldi. Burada bir ünsüz ikizleşmesinden ya da türemesinden bahsedemeyiz. Hissiz ifadesinde yine yok. Hissetmek de var. Bakın dikkat, his etmek buraya S geldi. Ama hissiz ifadesinde his siz değil mi? Buradaki sız siz yapım ekidir. Yani dışarıdan gelen bir S yok gördüğünüz gibi.
Bıkkın ifadesinde gıngindir zaten bıkkın. Yani tesadüfi olarak iki tane K yan yana geldi. Şuradaki bıkkın ifadesinde olan ses olayını da alta yazmanızı istiyorum. Özel özellik ifadesinde lık lik geldi. O da bir yapım ekidir. Dışarıdan gelen herhangi bir ses olmadığı için burada bir ünsüz türemesinden bahsedemeyiz. Birleşik fiiller oluşurken ünlü düşmesi ya da ünsüz türemesi yaşanıyorsa o sözcükler mutlaka bitişik yazılmalı. Bitişik yazılmazsa ne olur arkadaşlar? Yazım yanlışı olur. Affetmek ve seyretmek. Affetmekte F türedi, seyretmekte i düştü. Ünlü düşmesi ve ünsüz türemesi meydana geliyorsa o sözcükler kesinlikle bizim için nasıl yazılacaktır arkadaşlar? Bitişik yazılacaktır diyoruz. Geldik NM değişimine ya da NB çatışmasına. Türkçe'de dudak ünsüzlerinden biri olan B sesi kendisinden önceki N sesini M'ye dönüştürür. Buna dudak ünsüzü benzeşmesi ya da NM değişimi diyoruz arkadaşlar. Saklambaç, saklambaç. Bakın N ve B yan yana geldi. Bir çatışma söz konusu. Dolayısıyla ne olacaktır arkadaşlar? Oradaki N M'ye dönüşecektir. Kanbur, kambur. Buradaki N M'ye dönüştü. Canbaz, cambaz, N M'ye dönüştü. Sünbül, sümbül, N M'ye dönüştü. Yine cımbız, cımbız, N M'ye dönüştü. Çember, çember, yine aynı şekilde bir dönüşüm söz konusu. Bu her zaman böyle midir? Yine istisnası var. Lütfen bu istisnaları karıştırmayın. Özel isimlerde ve birleşik sözcüklerde N M değişimi olmaz arkadaşlar. Mesela İstanbul burada yok. Ya da binbaşı N B var. Yani NB var ama değişim olmamış. Ya da aynı şekilde Zeytinburnu, Safranbolu, Sonbahar ifadelerinde bir çatışma söz konusu değildir. N ve B yan yana gelebilmiş, son derece doğru diyoruz. Ve geldik kaynaştırma ünsüzlerine arkadaşlar. Kaynaştırma ünsüzlerimiz Y, S, Ş, N ünsüzleridir. Türkçe'de ünlüyle biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek getirildiğinde araya kaynaştırma harflerinden Y, S, Ş, N olanın uygun olanlarından biri girer diyoruz. Soba sobaya Y girdi iki ünlünün arasına. Su suyu iki ünlünün arasına Y geldi. İkişer Y geldi. Yedişer. Babası, kuzusu, onu, buna, arabanın. Burada gördüğünüz koyu yazılmış harfler kaynaştırma ünsüzleridir ve iki tane ünlünün arasına gelmiş oldu diyoruz. Kaynaştırma harfleri arkadaşlar her zaman iki tane ünlünün arasına gelmeyebilir. Bazen bir ünlü ve bir ünsüzün arasına da gelebilir. Mesela diyorsunuz ki pantolonun boyu kısaydı, kısaydı. A ve D var. Yani ünlü ve ünsüzün arasına gelmiş. Şunda, bakın ünlü ve ünsüzün arasına gelmiş. Bundan ünlü ve ünsüzün arasına geldi. Sizinkinden ünlü ve ünsüzün arasına geldi. Yine ondan arabaya ünlü ve ünsüzün arasına geldi diyoruz arkadaşlar. Tabii ki buna dikkat etmeliyiz. Hemen dikkat diyoruz. Aşağıdaki sözcüklerde kaynaştırma ünsüzü yoktur. Beşer ifadesinde yok. Neden? Zaten sözcüğün 5 direkt E, R gelmiş. 60'ar ifadesinde yok çünkü benim sözcüğüm zaten 60, yani şey sözcüğün kendisinde. 70'er ifadesinde yok çünkü benim sözcüğüm zaten 70 R R gelmiş. Yani dışarıdan Ş gelmemiş gördüğünüz gibi.
Bu karıştırma çok önemli. Ne ekini iyelik ekiyle karıştırmamalıyız arkadaşlar. Sözcüğün başına senin gelebiliyorsa o iyelik ekidir, kaynaştırma değildir. Bakın kolun kırıldı öyle mi diyoruz. Şimdi kolun ifadesindeki ne nedir? Senin kolun değil mi? Bakın senin kolun ya da kolunu kırdılar. Kolunu, senin kolunu, senin kolun. Gördüğünüz gibi buradaki ne iyelik ekidir. Çünkü başına senin getirebiliyorum arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Annenin çantası güzelmiş. Annen, senin annen. Yani şuradaki ne arkadaşlar? Annenin. Şuradaki ne kaynaştırma değildir. Çünkü başına senin getirebiliyorum. Senin annen diyebildiğim için buradaki ne iyelik ekidir diyoruz. İyelik ekiyle ne kaynaştırma ekini bu şekilde karıştırmayacaksınız. Sözcüğün başına ne getirerek, senin ifadesini getirerek iyelik eki olup olmadığını anlayabilirsiniz. Geldik ulamaya. Ünsüzle biten bir sözcükten sonra ünlüyle başlayan bir sözcük gelmesiyle oluşur. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Bakın yurdumun ünsüzle bitti, üstü ünlüyle başladı. Tüten ünsüzle bitti, ünlüyle başladı. Ünsüzle bitti, ünlüyle başladı burada. Ünsüz ünlü, ünsüz ünlü, ünsüz ünlü, ünsüz ünlü. Zaten Mehmet Akif Ersoy. Sanki böyle ulamayı okurken Mehmet Akif Ersoy değil de Mehmet Takif Ersoy gibi, Fersoy gibi okunuyor değil mi? Ya da mesela Cüneyt Arkın ifadesinde de vardır ya. Cüneyt Arkın değil de Cüneyt Tarkın gibi, sanki Tarkın gibi okuyormuşuz gibi. Ya da Sezen Aksu değil de Sezen Aksu. Sanki Naksu'ymuş gibi değil mi arkadaşlar? Buralarda hatta gördüğünüz ünlerde hep ne varmış? Ulama varmış. Araya noktalama işareti gelirse ulama kuralı bozulmuş olur. O zaman ulama olmaz. Ahmet eve gitti. Ahmet TV demiyoruz. Ahmet eve gitti. Çünkü Ahmet burada özne. Özneden sonra virgül getirilmiş, son derece doğru. Geldik gördük dönüyoruz derken burada virgüller var ama zaten ünsüz ve ünlü hadisesi yok. Ahmet eve geldi de Ahmet ünsüz, evenin e'si ünlü olduğu için burada arayacaktık. Zaten burada öyle bir şey yok diyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik neye? Gördüğünüz gibi büyük ünlü uyumuna. Türkçe çok heceli sözcüklerde bütün ünlüler ya kalın ya ince olmak zorunda arkadaşlar. Kalın ünlülerimiz nelerdi? A, I, O, U, inceler, E, I, Ö ve Ü. Kalınlar ve inceler. Yani kalın başladıysa kalın devam edecek, ince başladıysa ince devam edecektir diyoruz. Öğretmen sözcüğü büyük ünlü uyumuna uyar mı, uymaz mı? Ö ince, R öğretmen, E ince ve E ince. O zaman büyük ünlü uyumuna uyar. Komutan, kalın, kalın, kalın. O zaman komutan büyük ünlü uyumuna uyar.
Kanarya, kalın kalın kalın, büyük ünlü uyumuna uyar. Sevgimiz ince ince ince, büyük ünlü uyumuna uyar diyoruz. Bununla ilgili de hemen bir notumuz var. Sözcüklerde de büyük ünlü uyumu yoktur. Gördüğünüz gibi ana, anne değil mi? Alma, elma, karındaş, kardeş, kangı, hangi bunlarda yok. Şunun tanımı şu hemen aşağıdakinde olmalı. Tek heceli sözcüklerde ve birleşik sözcüklerde büyük ünlü uyumu aranmaz. Aşk sözcüğü tek heceli olduğu için yok. Ben sözcüğü yok. Kütüphane arkadaşlar, burada büyük ünlü uyumu aramıyoruz. Neden? Çünkü birleşik bir sözcüktür. Ayşe kadın birleşik sözcük olduğu için aramıyoruz. Bilgisayar birleşik sözcük olduğu için aramıyoruz. Kurt sözcüğü tek heceli sözcük olduğu için büyük ünlü uyumu aranmaz diyoruz. Bunları da ikinci baskıda hemen düzelteceğiz arkadaşlar. Böyle şeyler olabiliyor. Türkçe'de ekler genellikle büyük ünlü uyumuna uyar ancak bazı ekler bu uyumu bozar. Hangileri bozuyormuş onlara bakalım. Yor, gil, ken, daş, ki, leyin ve imtirak. Geliyor ifadesi gördüğünüz gibi uyum bozuldu. İnce ince kalın. Babam gil kalın kalın ince. Koşarken arkadaşlar gördüğünüz gibi kalın kalın ince. Meslektaş ince ince ve kalın. Aldığı ekten dolayı uyum bozulmuş. Sabahki kalın kalın ince, akşamleyin kalın kalın ve ince. Yeşilimtırak ince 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 ve tırak ekinden dolayı, imtirak ekinden dolayı ne olmuş arkadaşlar? Uyum bozulmuştur diyoruz. Yani ekten dolayı uyum bozuluyor derse o ekleri aramanız gerekiyor. Küçük ünlü uyumuna bakıyoruz. Bir sözcükte düz ünlüden sonra yine düz ünlü gelir. Buna dikkat edelim. Düz ünlülerimiz nelerdi? A, E, I, I. Yani A, E, I, I varsa yine A, E, I, I olmalı arkadaşlar. Çiçek, çilik. E, E, I, pardon, I, E, I, I. Yani küçük ünlü uyumuna uyar çünkü hepsi düz. Sevgisizlik düz, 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 düz. Küçük ünlü uyumuna uyar diyoruz. Bu bizim birinci kuralımızdı. Şimdi ikinci kuralımıza bakıyoruz. İkinci kuralımıza göre bir sözcükte yuvarlak ünlülerden sonra ya dar yuvarlak ya düz geniş gelmeli arkadaşlar. Yuvarlak ünlülerimiz nelerdi? O, Ö, U, Ü. Peki dar yuvarlaklarımız U, Ü, düz genişlerimiz A, E idi arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Yuvarlaktan sonra ya dar yuvarlak gelecek ya da düz geniş A, E gelecektir diyoruz. Şu kırmızı ile yazılan kısma dikkat ediyoruz. Doğruluk ifadesine bakıyorsunuz. O yuvarlak, U dar yuvarlak arkadaşlar. Ve U yine nedir? Gördüğünüz gibi yuvarlaktır. Küçük ünlü uyumuna uyar. Boya ifadesine bakıyorsunuz. O yuvarlak, A düz geniş, küçük ünlü uyumuna uyar diyoruz. Şimdi yor eki küçük ünlü uyumunu her zaman bozar. Geliyorum, sevmiyorum, bakıyorum ifadelerine baktığımızda arkadaşlar ne olmuştur? Küçük ünlü uyumunu bozmuştur diyoruz. Bu dersimiz de bu kadarlıktı sevgili arkadaşlar. Eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Devamı için takipte kalmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Yolunuz çiçekli bahçelere çıksın diyorum.